on beş Aralık iki bin yirmi üç Cuma, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da koalisyon hükümeti vatandaşlık yasası üzerinde yine anlaşamadı. Dolayısıyla bizim çifte vatandaşlık umutları da başka bahara kaldı. Yasanın Ocak ayında mecliste oylanıp Nisan iki bin yirmi dörtte yürürlüğe girmesi bekleniyor. Ama bu kaçıncı erteleme, sonra ne olur hala bilmiyoruz. S P D Meclis Grubu Başkanı her iki konunun da komisyonun gündeminde yer almadığını, Meclis Genel Kurulu'na sunulmayacağını söyledi. Aslında çifte vatandaşlık tartışma konusu değil, ancak vatandaşlık süresinin sekiz yıldan beş yıla indirilmesi konusunda tartışma var. Ayrıca geçimini sağlayamayanlar, yardım alanlar vatandaş olamayacak. Sol partilerde bu konuda esneklik istiyor. S P D en azından engellilerin ve tek başına çocuk büyütenlerin vatandaşlığa bu şart olmadan alınmasından yana. F D P ise sadece geliri olan vatandaş olabilsin görüşünde. Avrupa Adalet Divanı Alman vatandaşlığına geçtikten sonra haber vermeden yeniden Türk vatandaşı olanların Alman vatandaşlığından çıkarılmasını yasaya uygun buldu. A B yasalarına uygun olduğu yönünde başsavcılık görüş bildirdi. Gizli çifte vatandaş olan Almanya'ya haber vermeden yeniden vatandaşlık alan beş kişi Alman vatandaşlıkları iptal edilince mahkemeye başvurmuştu. Düsseldorf Mahkemesi Adalet Divanı'ndan bu konuda görüş istemişti. Başsavcının görüşü Almanya'nın lehine oldu, ancak bu karar kesin değil. Şimdi mahkeme kararı bekleniyor. Almanya, İsviçre, Çekya ve Polonya sınırlarında yaptığı sınır kontrollerini üç ay uzattı. İçişleri Bakanı Faeser, kontroller işimize yarıyor, yasa dışı girişleri yüzde altmış azaltarak yedi bin üç yüze indirdik dedi. Alman ordusu seksen iki tane yeni askeri taarruz helikopteri alacak. Bunun için Airbus firmasıyla anlaşma imzalandı. Şirketin bugüne kadar aldığı en büyük sipariş oldu. Silahlanmaya ayrılan yüz yetmiş milyarlık bir bütçe var sadece bu yıl için. Onun yerine yenilenebilir enerjilere verilecek destekler kesildi. Silahlanma bütçesi kesilmedi. Almanya'da devlet memurlarının grev yapması yasak. Bunu protesto eden dört öğretmen Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne dava açmıştı. Ancak mahkeme bu yasağın İnsan Hakları Sözleşmesi'ne uygun olduğuna karar verdi. Devlet memurları devlete sadakat ilkesi gereği grev yapamıyor, ancak bunun karşılığında işten çıkarılmaları neredeyse imkansız. Aynı şekilde emekli maaşları da ortalamanın oldukça üstünde ödeniyor. Perakende sektöründe çalışan işçilerse grev yapabilir. Verdi anlaşma sağlanamaması halinde tam da Noel döneminde greve gitmeyi planlıyor. İşçiler en az yüzde on zam istediler, ancak şirketler bunu vermeye yanaşmadı. Korona döneminde C S U eski genel sekreterinin kızı Devlete maske satışına aracılık yaparak elli milyon avro komisyon almıştı. Bu iş tamamen yasaldı. Burada babasının siyasi nüfuzunu kullandı mı tartışması yapılmadı. Ama paranın vergisini tam olarak ödemediği gerekçesiyle dört yıl beş ay hapis cezası aldı. on bir aydır tutuklu. Siyasetçinin kızı maske sattı diye değil, vergisini ödemedi diye. Yani vergisini ödese bir sıkıntı yoktu. Restoran işletmecilerinin başı bu aralar dertten kurtulmuyor. K D V oranı sene başında yüzde yediden yüzde on dokuza yükselecek. Berlin'de bir grup işletmeleri tehdit etti. Para ödemezseniz sizi kötü yorum bombardımanına tutarız. İnternette hakkınızda kötü yorumlar yazarız, itibarınızı düşürürüz dedi. Polis bin beş yüz avro istenen bu e-postaları dikkate almayın, asla ödeme yapmayın, durumu bize bildirin ve şirketlerden de silmelerini isteyin açıklamasını yaptı ama sorun da zaten orada şirketlerin çok da umrundaydı. Sildir, sildirebilirsen. Yine Berlin'de bir apartmanın on sekizinci katından aşağı e-scooter attılar. Bu gençler aranıyor. Muhtemelen TikTok videosu çekiyorlardı. Çünkü bir başka grupta aynı anda tezahürat yapmış. Böyle enteresan olaylar da nedense hep Berlin'de oluyor. Allah'tan bu sefer kimseye bir şey olmamış. A otuz sekiz otobanına ters yönde giren bir sürücü kazaya neden oldu. Maalesef çok sayıda kişi hayatını kaybetti. Polis tam olarak kaç kişinin öldüğünü açıklamadı. Berlin'de cezaları bitmek üzere olan doksandan fazla mahkum Noel'i aileleriyle birlikte kutlasınlar diye erken serbest bırakıldı. Otobüse veya trene biletsiz binen on altı kişi de onların arasındaydı. Otobüse biletsiz bindi diye bir kişiyi aylarca hapse atıyorlar ve bu insanların neredeyse tamamı zaten evsiz. Sonra onlara bedava kalacak yer ve yemek veriyorlar. Erken tahliye uygulaması Bavyera dışında tüm eyaletlerde uygulanıyor. Geçen yıl binden fazla kişi bu şekilde tahliye edilmişti. Sadece Bavyera erken tahliyelere karşı çıkıyor. Kanunların verdiği cezayı hafifletmek uygun değil görüşünde. Önümüzdeki hafta birçok eyalet için bu sefer de sel uyarısı yapıldı. Özellikle güney bölgelerde aşırı yağış bekleniyor. Bavyera'da Tuna çevresinde kırmızı alarm verildi. Ani sıcaklık artışları yüzünden karlar hızla eridi ve sel riskine neden oldu. Neredeyse tüm nehirlerde su seviyesi ortalamanın üstünde. Diğer ülkelerle devam edelim. Fransa'da ayda yüz avroya otomobil kampanyası başladı. Kampanyayı devlet düzenliyor. Dar gelirlilere yönelik aylık yüz avroya araba kiralanacak. Bu proje Macron'un seçim vaadiydi. Araçların tamamı elektrikli olacak. Fransa dar gelirlilere de Noel ikramiyesi ödeyecek. Tek yaşayanlara kişi başı yüz elli iki avro ödeniyor. Çocuklu bir aile üç yüz yirmiye kadar para alacak. Ödemeler zaten yardım alanların hesabına otomatik yatırılacak. Hollanda'da terör saldırısı tehdidi seviyesi yükseltildi. Güvenlik Dairesi riskin hiç olmadığı kadar arttığını açıkladı. Avrupa genelinde cihatçı grupların saldırı yapabileceği düşünülüyor. Alarm seviyesi bu yüzden en yüksek ikinci seviyeye çıkarıldı.
Belçika'da internet üstünden kumar ve bahis oynayanların sayısı arttı. Oynanan rakam beş yıl öncesine göre iki katına çıktı ve senede sekiz yüz milyon avroya ulaştı. İnternet üstünden kumar pandemi döneminde oldukça popüler hale gelmişti. İsviçre'de kuaför maaşlarına zam yapılacak. Ücretler altı bin yedi yüz franka kadar çıkacak. İzin hakkı da iki buçuk gün arttırılıyor. İşçilerin haklarını ihlal edenlere yirmi beş bin avro para cezası verilecek. İş sözleşmesinde ne yazıyorsa odur. Çok duyuyorum. Kağıt üstünde asgari ücret gösteriyorlar ama vermiyorlar. Özellikle yurt dışından gelen işçilere. Parayı hesabımıza yatırıyorlar, sonra elden geri istiyorlar. Bunlar yasa dışı, kendinizi bu şekilde kullandırmayın. Yasalar karşısında siz haklısınız. Mutlaka bir avukatla ya da sendikayla iletişime geçin. Onlar sizi yönlendirecektir. Viyana'da havai fişek depoları denetlendi. Birçok depoda yasa dışı olan, kaçak getirilen, kurallara uygun olmayan şartlarda tutulan havai fişek bulundu. Berlin bunu hala yasaklamayı tartışıyor. Umarım bir gün her yerde yasaklanır. Belçika'da da binin üstünde uyuşturucu taciri yakalandı. Sebebi Sky Egg adlı bir programın şifresinin kırılması. Polis bunu kırdığını birçok kişi yakaladıktan sonra açıkladı. Uyuşturucu tacirleri bu program üstünden yazışıyorlardı. Naziler İkinci Dünya Savaşı'nda olağanüstü bir şifre makinesi geliştirdiler. Enigma. Müttefikler bir türlü çözemedi. Çözülemez denen bu makineyi gönüllü çalışan bir bilim insanı Alan Turing çözdü. İngilizler sistemi çözdüklerini belli etmedi. Almanların mesajlarını tıpkı Belçika polisi gibi okudu. Binlerce askeri ölüme terk etmek pahasına bilmiyormuş gibi yaptı. Naziler şifrenin kırıldığını anlamadı. Ama her şey biter. Er ya da geç ama mutlaka biter. Hayatta dahil. Gabriel Garcia Marquez'in bir romanında albay posta bekliyor, postaneye gidiyor. Bakıyor posta yok, gelmemiş. Postane müdürüne kızıyor, nasıl gelmez diyor. Bugün bu postanın kesinlikle gelmesi gerekiyordu. Müdür de kesinlikle gelen tek şey ölümdür albay diye cevap veriyor. Kargodan paket gelmeyebilir, gecikebilir, kaybolabilir. Noel döneminde hatta hiç gelmez. Her şey olabilir. Bu dünyada kesinlikle başımıza gelecek tek bir şey var. O da ölüm. Üstelik herkesin başına. Kırmızı Pazartesi romanı var Marquez'in. Daha ilk cümlede bir cinayetin işleneceğini haber veriyor ve bu cinayetin işleneceğini herkes biliyor. Bunun öyküsünü anlatıyor. Ama kasabadaki kimse bunu engellemeye çalışmıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Bunu eleştiriyor Marquez. Olağanüstü güzel bir roman. Bunun büyük bir romancı yazabilir. İlk kitabını bastırabilmek için tam yedi yıl boyunca yayın evi aradı. Kitabın taslağını postaya vermek istiyordu ama elli pezoluk posta pulu ücretini ödeyemedi. Şimdi ülkesinde elli bin pezonun üstünde Marquez'in fotoğrafı var. Hayatta insanın başına her şey gelebilir, Kafka söylüyor. Hatta insan yaşarken bile ölmüş olabilir. Yarın haftanın yorumunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.